Boğaz Harbi'ne de.
Esenyurt'ta şehit ve gazileri anma programı gerçekleştirildi. Kur'an-ı Kerim'le açılan gecede Esenyurt Belediye Başkanı Necmi Kadıoğlu, Esenyurt Kaymakamı Ekrem İnci ve birçok yönetici katıldı.
Türk milleti her zaman birlik ve beraberlik içerisinde yine aynısını inşallah Türk milleti yapar ve bu topraklarına, bu şehit kanlarıyla sulanmış bu topraklara kimsenin ayağını değdirmez.
Şairin dediği gibi bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi yatanlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini toprağa verenlerindir. Kendini toprağa verenlerindir. Sizin evlatlarınız bu vatan için kendini toprağa vermiş, bu vatanın hakiki sahipleridir.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehitlerimizi anmak, onları kalbimizde, gönlümüzde yaşattığımızı belirtmek, ifade etmek üzere burada toplandık.
Bu geceyi tertipleyen Esenyurt Belediye Başkanımız, Esenyurt Kaymakamımız Ekrem İnci Bey'e her sene mutat hale getirdikleri bu şeyi devam ettirdiler. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. En azından gazi arkadaşlar ve şehit ailelerinden bir araya senede bir bizi bir araya getirdiklerinden dolayı da mutlu oluyoruz.
Benim ismim Mehmet Alp, Kıbrıs Gazisiyim. E, Çanakkale şehitlerimizin, dedelerimizin bu yüzüncü yılında kutlamak için buradayız. Ve onlar o zamanlar gittikleri zaman üniversite talebeleri, onlar on beş yaşına, on altı yaşına gittiler. Ve bu vatanı bizlere emanet ettiler. Biz de onların torunları olarak bize de kısmet oldu bu savaşlar.
on dokuz var. İyi ki bin dokuz yüz on beş var. Onlar olmadığı sürece biz hiçbirimiz olmazdık.
Bu gece bütün e, Türkiye'deki belediyelerimiz bu etkinliği, yani on sekiz Mart e, Şehitler Günü'nü, Çanakkale Şehitler Günü'nü anıyorlar. Bu bakımdan bütün Türkiye'deki belediyelerimize teşekkür ediyoruz. Ben de şu anda Esenyurt Belediyesi'nde olduğuna göre, olduğuma göre Esenyurt Belediye'mize teşekkür ediyoruz.
Ee, Çanakkale'yi yaşamak lazım. Yani gönülde, kalpte hissetmek lazım. Ee, normalde ben e, yazılı bir başkanlığın, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu bir duayla çıktım. Fakat e, o duanın yerine kendi kalbimden o, o anda coşan dua, şeyleri, e, duygularımı dile getirip e, sanki şehitler buradaymış gibi, bizim aramızdaymış gibi öyle bir duygu geldi, öyle bir hissettik. O şekilde ettik.
E, biz gerçekten Kur'an'a inanan e, müminler, Müslümanlar olarak e, şehitlerin ölmediğine zaten Yüce Allah bildiriyor. E, ona inanıyoruz. E, Cenab-ı Hak e, onların şefaatine bizleri nail eylesin. Onlarla beraber eylesin inşallah.